Diyerek yoluma baktım ben Aklıma o gün olay Geliverdi birden Acaba o mudur Diye düşünürken Birden çıktın karşıma Bir dakika dursana sen Hangi yüzle çıktın Şimdi sen karşıma Altındaki bebeğime yetmedi Kimi sana mutlu etmedi mi O kafesini ya Nereden buldun sen beni Neden çıktın karşıma Yalvarırım dinle Olaylar çok farklı İnaç isem bana benim de canım yandı Bir dakika dinlesen anlatacağım o anı Dayanamadım anla çok değişik bir acı Çatmıştın sen bana defterler yerdeydi Yeri eğilmişti kan hani, elin dedi. Çok istedim ben de tutma elini Ama lanet olsun gururum el vermedi Peşinden gelmiştin kolumla tutmuştun Sevdiğim var mı diye sen bana sormuştun? Dilim tutulmuştu. Çok mu çok mutluydum. O an anda... Çekil Git gitsen bile ama yemin ederim ki bak her şey de böyle seni seviyorum diyorum anla be ne olursun affet beni gidelim biz ölüme kalbindeki aşkın birden bak canlandı Allah'ım senin sonunda karşıma çıkaldı Kalbimdeki zincir inan ki kırıldı Artık hep benim ol düşünme ayrılığı inatçı senindir bu kalbim sevgilim Ayrılmayı düşünmem hiç birlikte ölelim Yanlış anlamanın ben tek eseriyim Seni sonsuza dek inan ki ben seveceğim İlk görüşte aşkın mutluluğuna vardım. Gözlerinin açı beni benden alandı. Artık hep seninleyim. Olmaz ki sonrası. Hazır olun ulan kıyıyoruz nikahı. La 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 la